Bakın değerli Müslümanlar, maalesef ve maalesef günümüzde kendisine sözde Müslüman diyen nice kimseler Müslüman kardeşlerinin eziyet altında olduğunu, zulüm gördüğünü, kadınlarının tecavüze uğradığını, çocuklarının yetim bırakıldığını, erkeklerin çeşitli işkenceler yapıldığını, erkeklerin sadece la ilahe illallah dediği için diri diri toprağa gömüldüğünü görmesine rağmen elini kıpırdatmayan insanları gördüğümüz zaman bu Mekkeli müşriklerin, bu cahil olan insanların yaptığı bu anlaşmanın bu Müslümanların yaptığından kat kat daha hayırlı olduğunu açık bir şekilde görüyoruz. Onlar cahil olmalarına rağmen, tevhid daveti kendilerinde olmamasına rağmen zalime karşı mazlumun yanında durdular. Lakin günümüzde Müslüman olduğunu iddia edenler kendi dinlerinden olan Müslümanlara yardım için hareket dahi etmiyorlar. Bırakın hareket etmeyi, maddi olarak da yardım etmiyorlar. Bunu da geçin, sadece bir yazı ile dahi destek olmaktan çekiniyorlar ve korkuyorlar. Lakin Allah Azze ve Celle bize bunu emretmedi. Allah Azze ve Celle ne olursa olsun zalime karşı durmayı ve mazlumun yanında olmayı emretmiştir. Ve Allah Azze ve Celle zalimlere de elim verici bir azab ile tehdit etmiştir. Bakın Allah Azze ve Celle İbrahim suresinde müminlerin gönlüne, özellikle de mazlumların gönlüne ferahlık verecek bir ayeti bize e, buyuruyor. Ve şöyle söylüyor Allah Azze ve Celle. Estaizu billah ve la tahsebennallaha gafilen amma ya'meluz zalimun. Allah'ı zalimlerin yapmış olduklarından habersiz zannetme. Allah Azze ve Celle zalimlerin yaptığı her şeyi görmektedir. Her şeyi saymaktadır. Lakin inneme yuakhiruhum liyevmin teşhasu fihil absar. Sadece Allah Azze ve Celle onları kendisinde gözlerin fışkıracağı güne kadar ertelemektedir. Allah Azze ve Celle zalime mühlet verir, lakin zalime ceza vermeyi ihmal etmez. Bu Allah Azze ve Celle'nin sünnetullah'ıdır. Hiçbir zaman zalimi zulmü üzere bırakmaz. Allah Azze ve Celle mazluma yardım eder ve Müslümanların da böyle yapmasını, mazlumlar uğrunda savaşmasını emreder. Bakın Allah Azze ve Celle bir ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. Estaizu billah ve mâ lekum lâ tuqatilûne fî sebîlillâh vel mustad'afîne mine'r-ricâli ve'n-nisâi vel-vildân ellezîne yekûlûne rabbena ahricnâ min hâzihil qaryeti'z-zâlimi ehluhâ vec'al lenâ min ledunke veliyyen vec'al lenâ min ledunke nasîrâ. Size ne oluyor da Allah yolunda ve ey Rabbim bizi ahalisi zalim olan bu köyden çıkar ve bize bir katından yardımcı ve veli gönder diyen mustazaf erkekler, kadınlar, çocuklar uğrunda savaşmıyorsunuz. Bakın Allah Azze ve Celle kendi yolunda savaşmayı emrediyor. Sadece bununla da değil, mazlumlar, mustazaflar uğrunda savaşmayı Müslümanlara emrediyor. Savaşmayanlar da bu ayetle tehdit edip kınıyor. Yani Müslümanlar maalesef günümüzde zulme uğrayan kardeşlerini görmelerine rağmen onları yalnız bırakmışlardır.
Sadece birkaç kelimeyi yazmakla dahi onlara yardım etmemişlerdir. İşte onların yaptığı bu hareketler Hilful Fudul'da gerçekleşen bu hareketlerden çok daha alçaktadır. Hilful Fudul'da yapılan anlaşma bu hareketlerden çok daha değerlidir. Velev ki onu yapan insanlar müşrikler dahi olsun. Bundan ötürü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadisin sonunda ne diyor? Şayet İslam'da, Müslümanların çağında böyle bir anlaşmaya davet edilsem yine icabet ederdim. Yani Müslümanların olduğu bir yerde velev ki gayrimüslimler sadece mazluma yardım etmek için bir çalışma başlarlar, yine icabet edilir. Günümüzde de aynı şekilde kim mazlumun yanında olursa onun yanında olmamız lazım. Kim zalime karşı durursa onun yanında olmamız lazım. Nitekim Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde unsuru ahake zalimen ev mazlume. Kardeşine zalim de olsa mazlum da olsa yardım et diyorlar. Sahabeler diyorlar ki ya Resulallah, mazluma yardım etmeyi biliyoruz ve makul bir şey. Evet, mazluma yardım ederiz. Peki zalime nasıl yardım edelim? Zalime yardım edilir mi diyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de diyor ki evet, ona onu zulümden engelleyerek yardım edin. Onun elini keserek, yani yapmak istediği şeyden engelleyerek, yoksa elini kesmek manasında değil. Onu yapmak istediği şeyden engelleyerek ona yardımcı olun diye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem emirde bulunuyordu. Allah azze ve celle de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin böyle hayırlı bir anlaşmaya girmesini nasip eyledi. Rabbimden isteğimiz böyle hayırlı amellerde bizi kullanması, zalimlere karşı mazlumlara yardım etmek için bize güç ve kuvvet vermesidir. Yine Rabbimizden niyazımız bu okuduklarımızı hakkıyla idrak edebilmek, bunlardan kendimiz için dersler çıkartabilmek ve bununla amel edebilmektir. Allah Azze ve Celle bunu öncelikle bana ve bütün Müslüman kardeşlerime nasip-i müyesser eylesin. Allahümme amin ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil.